Aramıza hoş geldin. Artık heyetteki boş koltuğun sahibi sensin.
Heyetin teveccühüne teşekkür ederim. Bu kutsal vazifeye layık olmak için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Heyetimiz teşekkül etmiştir. Artık gündemimize geçebiliriz.
Gündeme geçmeden önce benim bir sorum var. Sizden önceki Aksaçlı malum olduğu üzere suikast sonucu öldürülmüştür. Bununla ilgili gelişmeleri, araştırmaları merak ediyoruz.
Selefime yapılan menfur saldırının heyetimizin son günlerde geliştirdiği politikalardan rahatsız olan odaklar tarafından gerçekleştirildiğine inanıyorum.
Bu tanımlama zanlı listesini pek daraltmıyor. Bağımsız politika oluşturma çabalarımız elbette bizi çevreleyen güç odaklarının hiçbirinin hoşuna gitmedi. CIA, KGB, Mossad, SAVAK ve bunların ülkedeki uzantıları. Ama bunlardan hangisi? Yoksa konsorsiyum mu?
Hayır. Bunlardan hiçbiri değil.
O zaman kim?
Soruşturma sona ermeden bu sorunun cevabını veremem. Sizlerden biraz daha sabır göstermenizi rica ediyorum.
Bu olay çözülmediği müddetçe heyetimizin üyeleri zan altında kalacak. En fazla da siz.
Benimle ilgili bir şüpheniz varsa açıkça ifade etmenizi isterim.
Aksaçlı olayı hepimizi ikna edecek bir şekilde aydınlatılmalı. Bu konuda hiçbir karanlık nokta kalmamalı. O ana kadar heyetimizin yapısını bilen herkes bence zan altındadır.
Arkadaşlar, meşrutiyetten bu yana hiçbir ak saçlı suikastle öldürülmedi. Bunun ne kadar önemli olduğunun farkındayım. Ancak heyet üyeleri de şunun farkında olmalılar ki bizim en büyük gücümüz gizli kalabilmemiz ve gizli faaliyet yürütebilmiş olmamızdır.
Suikastin faillerini bulmamız ne kadar önemliyse bu failleri bulacağız diye heyetin gizliliğini tehlikeye atmamak da bir o kadar önemli. Eğer kimsenin bir itirazı yoksa artık Suriye meselesine geçiyorum.
Ancak bundan önce konuşmamız gereken ülkemizin daha geniş anlamdaki stratejisidir. Bize gönderdiğiniz dokümanları okudum ve hayret ettim.
Nedir sizi hayrete düşüren?
Türkiye bölgesel güç olmuş, bizim mi haberimiz yok? Anlamadım.
Ülkemiz artık olgunlaştı. Beka sorunumuz kalmadı. Bundan sonra bölgede aktif politika izlemek zorundayız. Üstelik bu politika benimle birlikte başlamadı. Benden önceki Aksaçlı döneminde başlatılan politikaların devamı sadece benim önerdiklerim.
Strateji geliştirmek, buna uygun politika oluşturmak elbette önemli. Ama bunları hayata geçirmek için reel politiğe dikkat etmemiz gerekir. Hem siyasi gücümüz hem ekonomik gücümüz şu anda böyle bir kumarı oynamamız için yeteri kadar güçlü değil. Adımlarımızı daha ölçülü ve daha dikkatli atmak mecburiyetindeyiz.
Artık iki kutuplu dünyada yaşamıyoruz. Süper güçler dönemi bitiyor. Bunun yerine bölgesel güçlerin oluşturacağı yeni bir dengeler sistemi oluşuyor. Amerika, Orta Doğu'da, Balkanlar'da, Kafkasya'da kendi çıkarlarına uygun politikaları hayata geçirmek için her türlü haksızlığa göz yumabiliyor. İttifak arayışına girebiliyor. Onların bu tutumu Rusya ve İran'ın uzun zamandır olmadıkları kadar güçlenmelerine neden oluyor.
Benim de hayati gördüğüm nokta bu.
Bizim bölgede tarihi sürtüşmelerimiz olan devletler etki alanlarını arttırmaya devam ederken, biz eskiden olduğu gibi içimize kapanmaya devam edemeyiz.
Bu kargaşa ortamında sinirleri en güçlü olan, heyecanlarını en iyi kontrol altında tutan kazanır. Bir takım heveslerle bu olaylara müdahil olmaya kalkarsak, sonunun nereye varacağını kestiremeyiz.
Biz gözümüzü kapattık diye bölgede yanan ateşin büyüyüp bize ulaşamayacağını umamayız. O ateş büyüyüp bize ulaşmadan gerekli müdahaleyi yapalım ki hem bölge ülkelerinin insanları hem de bizim insanımız boşu boşuna yanmasın.
Bölgede Arap-İsrail sorununa dahil olduk, zararlı çıktık. Suriye'yi terörist devletten çıkarıp uluslararası topluma kazandırmaya çalıştık. O Suriye başımıza bela oldu. Türkiye, İslam dünyasının liderliğine mi oynuyor? Soruları hem İran'ın, hem Rusya'nın, hem de Batı bloğunun bize karşı tavır takınmasına neden oldu. O Suriye politikasının bedelini şimdi bize tam da Suriye'de ödetiyorlar.
Peki diğer arkadaşlar neden tartışmaya katılmıyorlar?
Sizden önceki Aksaçlı döneminde bu konu çok uzun süre tartışıldı ve karara bağlandı. Tartışmanın yeniden açılabilmesi için yeni koşullar oluşmuş olması gerekir. Bizce değişen bir şey yok.
Değişen çok şey var. Savaş kapımıza kadar geldi. Bu savaşa girecek miyiz? Yoksa bu savaşa girmemek için bir takım bedelleri ödemeye razı olacak mıyız? Bana göre cevap vermemiz gereken en önemli soru bu.